حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve binesta'in. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Müminin mümin kardeşine karşı takınması gereken adaplardan bir tanesi de kardeşler gıyabında ona dua etmesidir. Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte bir gün Safvan radıyallahu anhu Ebu Derda'yı ziyaret etmek istiyor. Safvan radıyallahu anh diyor ki Kadimtu Şam'e, ben Şam'a gittim, feateytu Ebu Derda radıyallahu anhu. Ben Ebu Derda'yı ziyaret etmek için Şam'a gittim diyor. Fi menzilihi, ben onun evine gittim, felem ecidhu, ben onun evinde görmedim. Ve vecettu Ümmü Derda, onun hanımı eşi Ümmü Derda evdeydi. Fekalet Ümmü Derda dedi ki ona eturidul haccel am, sen bu sene hacca gitmek mi istiyorsun dedi. Fekultu naam, ben de dedim ki evet, ben hacca gitmek istiyorum Allah'ın izniyle. Kale dedi ki Ümmü Derda fed'ullaha lena bi hayrin, bizim için hayırlı dualarda bulun dedi. Fe inen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekul, çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi. Davetul mer'il muslimi li ahihi, Müslüman bir kardeşin Müslüman kardeşi için duası bizahrel gaybi, gıyabında onun için yapmış olduğu duası müstecabetun, Allah tarafından isticabe uğrayan, Allah tarafından müstecab olan, Allah tarafından kabul olunan dualardandır. İnde ra'sihi melekun, ve onun yanı başında bir melek durur. Muvekkelun, Allah tarafından görevlendirilmiş bir melek bulunur. Kullama da'a li ahihi bi hayrin, ne zaman kendi kardeşi için hayırlı bir duada bulunursa kâlel melekul muvekkelu bih, görevli olan melek şöyle der. Amin ya Rabbi, sen bunun duasını kabul et. Ve leke bimislin, ve senin içinde bir benzeri vardır diye dua eder. İşte bu şekilde Müslüman kardeşimize duada bulunduğumuz zaman, gıyabında ona hayırlı dualarda bulunduğumuz zaman Allah Azze ve Celle bize bir melek görevlendirir ve bizim duamız hem müstecab olur, hem icabete uğrayan dualardan olur. Hem aynı şekilde kardeşimize istediğimiz şeyi Allah Azze ve Celle meleğin duasıyla bize de aynısını verir Allah'ın izniyle.